Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir dropper haritasıyla birlikteyiz. Bir harita daha buldum. Doğal bir harita arkadaşlar. Doğal dropperlar diye bir şey. Şimdi buradan başlıyoruz. Burası başlangıç lobisi. Açıklama kısmından ben sizlerle paylaşacağım. Siz de benimle birlikte oynayabilirsiniz arkadaşlar. Direkt başlayalım. Bakın bu şekilde random oluşmuş bir harita, tamam mı? Hatta seed bile verebilirim. Zaten haritayı indireceksiniz, oynarsınız. Ama böyle e, kendine has bir seed'i var yanılmıyorsam. Özel oluşturulmuş bir dünya. Belki bu seed'le de oluşmayabilir. Belli olmaz. Bu şekilde doğal oluşmuş ve e, doğal doğal e, haritada bize parkurlar yapmış. Oralardan atlıyoruz. Mesela burada ne yazmış? Demiş ki dikkat et, canın tekrar dolmayacak vesaire falan demiş. <laughs> Hile yapmanı önlemek için falan demiş bu. Dikkatli ol demiş. Hani canın düşerse geri dolmaz demiş. Ölürsün bak demiş. Böyle küçük küçük atlamalar falan yapma hesabı. Senin ilk atlaman iyi eğlenceler demiş. Şimdi bu taraf mı bu taraf mı? Sanki şuradan şuradan suya atlayabilirim gibi. Hop. Aa, slime block mu var orada? Slime block var arkadaşlar. Aha beyaz valla, orada duracağım herhalde. Niye öldüm lan? <laughs> Beklemiyordum ölmeyi. Slime block'un üstünde nasıl öldüm ben ya? Gel ileri ileri ileri. Bu sefer kısa kaldı arkadaşlar. Bu sefer kısa kaldım. Hızlı koşmam gerekiyor. Boom. Eee, slime block'un üstünde zıplayıp yavaşlayacağım arkadaşlar. Ya yine öldüm. O slime block'un üstünde ben, ben nasıl yavaşlayacağım ya? Acaba böyle birkaç kez zıplamam mı gerekiyor? <laughs> Hem zıpladı hem öldü. Enteresan ya. Ama orası olduğu kesin değil mi? Başka bir şey yok herhalde. Hani kaçırdığım bir şey var mı? Arkadaşlar o bu bu. Yine slime block'a denk gel. Bu ne ya? Bunun olmaması gerekiyor arkadaşlar ya. Bu ne abi? Normal slime block'u zıplayıp orada yavaşlayacağım işte. Bu sefer olacak. <laughs> Arkadaş ilk levelde mi insan böyle noob noob böyle hata yapar ya? Gerçi benlik bir durum yok ya. Sanki ben doğru yapıyorum ama baksanız abi. Acaba tam ortaya denk geldiğim için böyle oluyor. Ondan dolayı olabilir. Ondan dolayı olabilir. Hadi bakalım bu sefer yapacağım abi. Belki ortaya denk geldiği için oyun şaşırıyor olabilir arkadaşlar. Böyle tam ortaya değil de bloğun ortasına denk geleyim. Aynen aynen. Ondan dolayı sıkıntı çıkıyor olabilirdi. Bana da öyle geldi arkadaşlar. Aynen tamam. Bu şekilde yavaşlıyoruz. Ve bu şekilde sonunda bu leveli geçiyorum. <laughs> Dur. Neyse öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk. Aa çok güzel ya. Harbiden böyle doğal oluşmuş ya. Dolu dolu. Ama yüklenmesi biraz kasıyor, onu diyeyim size. Böyle atlamadan önce şöyle bir etrafa bakın. Yüklendiğinden emin olun. Ondan sonra atlayın. Şimdi bu taraftan diyor. O taraf derken nereye kastediyorsun sen?
Burama. Galiba şura galiba ya. Aha, su var orada. İleri mi? Biraz daha, biraz daha. Oo, oldu, süper. Burasıymış. <laughs> Bir şey var mı? Gizli. Yok. Hop. Diğerine geçtik. Big, big delik. Ben big delik diyorum buraya. Sen de buraya küçük bir su birikintisi diyebilirsin demiş. Tamam. Bu arada F P S lag mı var, bana mı öyle geliyor? Yo. altmış görünüyor. Enteresan. Nereden atlıyorum? Ee, bu taraftan mı? Buradan mı atlayacağım aşağı? Şuradan mı? Şuradan mı atlayacağım? Hiç fikrim yok nereden olduğu ile ilgili. Allah güveneceğim, direkt atlayacağım ya. Aa, burası mı yoksa? Lan, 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 lan. Ah, neredeyse denk geliyordu. Orası bence. Çünkü küçük bir su birikintisi demiş. Öyle ipucu vermiş bize. Evet. Neredeyse. Neredeyse. Bu sefer olacak. Hop. Allah Allah. Bir an yukarı aş- aşağı yukarı atıyor ya. Harita çok büyük arkadaşlar. Hop. Ve bu sefer oldu. Süper süper. Ne diyor? Tamam diyor. Do <laughs> küçük küçük bir su birikintisi. Tamam. Ha, kim kim kolay kim kolay dropper ister ki demiş arkadaşlar, dalga geçmiş şu su birikintisi için. Evet. Mağaraya git diyor. Oo. Gizemli. Aşağı mı atlayacağız? Spooky. Aa, korkutucu değil mi demiş. <laughs> Bizim lan aşağı düşüyordum neredeyse. Tamamdır. Buraya geldik. Etraf yüklü mü? Etrafı bekleyelim. Halen yüklenen dev dev dağlar var arkadaşlar. Hani yüklenmiş gibi görünüyor ama değil tabi. Şu taraf galiba. Hop. Ee, genellikle tabelanın olduğu tarafa atlıyoruz. Güvenim. Aa, orası bak. Slime. Aa, slime. Oha, şurası mı? İkinci yer mi? Ve ölme. <laughs> Doğru yaptım da. Çok yüksek kaldım arkadaşlar. Dur. Şöyle. Oğlum hiçbir şey görünmüyor. Abi hiçbir şey görünmüyor ya. Görüyorsunuz değil mi? O kadar o kadar yüksekteyiz ki. Heh, açıldı. Tamam. Şurası. Şu slime'a zıpla bir. Bu ne lan? <laughs> Ölmedim. Ölmedim yalnız ama. Ee nasıl ben geri çıkacağım oraya? Nasıl geri çıkacağım oraya? Çıkmam lazım. <laughs> Öldüreyim kendimi. <laughs> Oradan zıplayıp diğerine zıplayacağım arkadaşlar. Başka yolu yok. Yani başka türlü buluruz da yol. Hile yapmış olmayalım. Hop bir. Bu çok yüksek. İkincide zıplayayım oraya. İki. Ya bu ne ya? Bunun olması gerekiyordu ya. Gıcık. İzlerken eğlenceli değil mi? Tabii ben. Lan açılsana. Heh. İzlerken eğlenceli değil mi arkadaşlar? Ben burada tabii acı çekiyorum.
Neredeyse. <laughs> Neredeyse ya. Böyle shift'e de bastım hatta, böyle ucundan tutar hesabı. Yüklü aşağısı yüklü görünüyor. Atla abi. Hatta bu sefer olacak. Hissediyorum. Bu sefer olacak. Bir. İkinciyi yap. İki. Boom. Süper arkadaşlar. Geçtik. Lan ne oldu? Canım yandı bir şey. Oyunda garip garip lag var yalnız ya. Çözemedim olayını. Dev dağlar var ya, yüklenmesi kasıyor işte. Normal abi, kasması normal. Baksanıza daha anca açılıyor. Şeyi düşürsem mi acaba? Bir saniye bakayım. Chunk kaç? on sekiz. Abi on sekizden aşağısı da. Yani yetmez ki on sekizden aşağısı. Nereye atlıyorum? Ne yazmışsın? Ee... <laughs> Vallahi bunu ben burayı inşa etmedim demiş. Atla demiş. <laughs> Abi nereye atlayacağım? Atla demişsin de gözünü seveyim. Buradan mı atlıyorum? Alo, nereye atlıyorum? Şşş, genç. Nereye, nereye atlayacağım? Yoksa şuradan mı atlıyorum? Tip. You can jump from here. Ha, buradan her yere zıplayabilirsin demiş. Ha, everywhere you want. Buradan her yere zıplayabilirsin ha. Allah Allah. Nereye abi? E hiçbir şey yok burada. Hani? Hani hiçbir şey yok burada. Bir yere zıplama... Aa, bir yere zıplamam mı gerekiyor biz? Lan aşk, yanlışlıkla düştüm. Yanlışlıkla... <laughs> Vallahi yanlışlıkla düştüm. Elimden shift'e, shift'i çektim arkadaşlar. Dur. Sakin. Acaba bir yerde slime blow var. Yine iki kere mi zıplıyorum bir yere? Olabilir. Emin değilim, olabilir. Dur bakayım. Ee, yeşil slime blow görüyor musunuz? Ben görmüyorum çünkü. Ben görmüyorum. Acaba suya mı atlıyoruz? Bir de her yer kar ya. Normalde beyaz blok koyuyor. Her yer kar olduğu için ne, neresi neresi belli değil. Bu taraftan mı atlıyorum acaba? O su, sulardan birisine atlarım. Onda sıkıntı yok da. Ama doğru yön o taraf mı? Ondan emin değilim. Hatta şuradan atlarsam suya düşerim ben. Bakayım. Aynen. Bak. Şuradan suya düşerim abi. Ama çözüm bu mu? Soru bu. Çözüm bu mu? Bana çözüm bu değilmiş gibi geliyor çünkü. İpucu da kötü ya bunda. Aa, burası buymuş lan. Arkadaş yani o kadar basit ki. Hani bu kadar basit değildir hesabı düşünüyorum. Basitmiş harbiden. Tamam. <laughs> Evet, bu kadar basitti yazmış hatta dalga geçer gibi. Tamam, buraya doğru gidiyoruz. Yine böyle korkutucu bir şey yapmış. Ben hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Nereye gidiyorum? Ee, buradan nereye gidiyorum? Buton mu var burada? Hani? Hiçbir şey yok burada.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Bir saniye. Buradan bir yere gidebiliyor muyum başka? Arkadaşlar. Aa, bunu kırıyor muyum acaba? Aa, bitti mi lan yoksa? Bir saniye. Kitap yapmış. Personal unless you are, you are me. Okuma diyor. Aa, burası. Aa, çok güzel yapmış ha. Çok doğal ve güzel olmuş. Ama böyle yanıltıcı şeyler de yapmış. Bak bu taraf gidebilen, bu taraf gidebilen. Ee, this cave can't end like... Aa, burada bir şeyler olmalı diyor. Bu mu lan? Aa, bu mu? Bu mu? Burada bir şey var ama tıklayamıyorum. Ee, böyle mi tıklıyorum? Böyle mi, böyle mi tıklıyorum? Nasıl tıklıyorum lan? Arkadaşlar burada bir şey var. Kesinlikle bir şey var. Dur. Game Mode bir yapacağım. Aynen aynen kart var. Belli belli. Ya burada gizli bir şey var belli. Böyle tıklayıp geçeceğiz ama muhtemelen e, eski bir harita bu. Arkadaşlar aklınızda olsun. Eski bir harita. Ben bir on bir kurup oynadı, oynuyorum ama muhtemelen bu bir sekiz ya da bir dokuz için yapılmış. O yüzden böyle bir sıkıntı oldu. Bu ne? Hop. Aha, buraya attı. Ha diyor. <laughs> Benim hileme düştün mü diyor. Ne oldu diyor falan. Aa. Kediler ölecek, onu göreceksin demiş. Allah Allah. Have a good day. İyi, iyi günler dilerim. Aa, bla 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 bla. Hop. Aa, lava koymuş. He, burada lava koymuş. Seçenek mi veriyorsun sen? Ne ne? Kendini kendini öldür ya da kedileri. Ne yapmak istiyorsun demiş. Aa, burada kediler var. Ya kediler ya sen. Bana ne? Aa, kedilerin yanış sesini duydunuz mu? Mi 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 dediler, öldüler. <laughs> Süper. Harita bitti arkadaşlar. Aynen, harita burada bitiyor. Yanılmıyorsam harita burada bitiyor. Ha, özgürlüğünün tadını çıkar. Aynen. Süper ya. Harita çok güzel değil mi arkadaşlar? Böyle tamamen doğal bir dropper yapmış. Hani özel olarak tasarlananlar da efsane ama bu da çok zekice düşünülmüş bir dropper'dı. Bu tarz böyle dropper'lar oynamaya devam edeceğim. Deli like atmaya devam edin arkadaşlar. Fikirleriniz olursa yorumlardan da yazın. Ben çok seviyorum dropper oynamayı. Çok hoşuma gitmeye başladı. Oynamaya da devam edeceğiz. Güzel haritalar buldukça e, siz de paylaşın, oynayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.